İkinci dönem sonunda yapılacak sınavlar var. İşte bu sıcak başlıkları Uğur Okulları Genel Müdür Yardımcısı Adil Kurt'la değerlendireceğiz. Adil Bey günaydın, yayınımıza hoş geldiniz.
Günaydın Hasan Bey. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkürler. Aslında deprem bölgesinde verilen haberlere baktığımızda sürecin hala biraz da aslında nasıl diyeyim yani problemli devam ettiğini görüyoruz. Yıkım büyük olduğu için hala açılmayan okullar var. Az önce de bazı ilçelerden bahsedildi ama yıkımın büyük olduğu yerlerde kademeli bir eğitime geçiş süreci olacak. Siz de bölgeyi yakından takip ediyorsunuz. Son bir fotoğraf çekmenizi isteyeceğim. Bölgede son durum nedir? Eğitim, öğretime hazırlık ne aşamada?
Bölgemiz gerçekten çok zor günler yaşıyor. Ve en önemli zorluk da çocuklar yaşıyor. Çocuklar bu felaketi bizzat yaşadılar. Ama eğitimlerine devam etmek zorundalar. Hayat devam ediyor. Ve bundan sonraki eğitimlerinde, bundan sonraki hayatlarında daha e, verimli bir, daha e, sağlıklı bir yaşam sürdürmeleri için eğitimlerine devam etmesi gerekiyor.
Hı hı.
Bizler ne yapmamız gerekiyor? Bu çocuklarımızın yaptıkları, yaşadıkları durumlarını uzaktan da olsa takip edip gerekli olan altyapıyı vermemiz gerekiyor. Nasıl vereceğiz? Çocuklara öncelikle psikolojik destek verilmeli. Yani sizler yapabilirsiniz, <clears throat> sizler başarabileceğinize inanın diye söylememeliyiz gerekiyor.
Hı hı hı. Hı hı hı.
Bu söylemle de kalmaz.
Evet.
Buraya hizmet götürmemiz gerekiyor. Hizmeti de çocukların bizzat e, bulundukları çadırlara gidip, çadırların ortam yaratıp, kendilerine uzaktan ders yapılabilir ve kendilerine uzaktan da olsa psikolojik destek verebiliriz. Bizler e, çadırda öğrencileri topladık. Öğrencilere sekizinci sınıf ve on ikinci sınıf öğrencilerine biz e, Haziran'da girecek sınav için siz durmayacaksınız.
Evet.
Hayat devam ediyor. Bunun için biz sizlere orada yaşayamayız. Gelip de sizle birlikte hayatımızı devam ettirmemiz çok mümkün değil. Çünkü burada her e, öğretmenin, her görevlinin işi var. İşine devam etmek zorunda. Ama işindeki bazı zamanını ayırarak biz size uzaktan yardımcı olabiliriz diye düşündük. Ve çocuklarımıza iletişim kurduk ve e, iletişim kurduktan sonra derslere başladık.
Evet.
Aynen bir sınıf ortamda ders nasıl yapılıyor ise çocuklarla derslere e, akademik kurul başkanlarımız, bölüm başkanlarımız takvime göre e, hem sekizinci sınıfta hem de on ikinci sınıflara ders yapmak istedik.
Hı hı. Evet.
Şunu gördük, çocuklar çok ilgi gördük. Demek ki orada öyle bir ihtiyaç var.
Yani çocuklarımızın özellikle sekizinci sınıf ve on ikinci sınıf öğrencilerinin e, sınav zamanında yapılacağı için bu çocuklara destek vermemiz gerektiğini düşündük ve derslerimize başladık. Bu çocuklar neler yapacağız?
Hı hı.
Bir, dijital sistemimizi bunlara bağladık. Yani çocuğa bir dijital koçluk sistemi bağladık. Her öğrenciye şifre verdik. Her hafta ödev gönderiyoruz. Ödevleri kontrol ediyoruz. Dijital olarak artı yüz yüze yapamasak bile online olarak çadırda toplayıp bölüm başkanlarımız birazdan saat onda da matematik dersi yapılacak bu sınıfta. Ee, öğretmenler sınıfta nasıl ders yapıyor ise o şekilde derslerini yapıyorlar. Çocuklar da bunu ilgiyle izliyor ve e, örneğin çarşamba günü, cuma günü kendi yaptığımız ulusal Türkiye geneli sınavlarımızda bu çocuklarımızı alıyoruz ve bu çocukları Türkiye geneli sınavları yaparak e, Haziran'da gireceği sınava hazır hale getirmeye çalışıyoruz.
Evet. Hı hı.
Bu desteği dedik de
Peki şimdi bir taraftan da hocam e, ikinci dönem derslerinden öğrenciler muaf olacak. Haliyle bu durum aslında bir motivasyon eksikliği yaratır mı yaratmaz mı konusu tartışılıyor, konuşuluyor. Ki özellikle deprem bölgelerinde depremzede öğrencilerin devam muafiyeti noktasında da bazı kararlar alınmıştı. Şimdi bu motivasyonu sağlamak önemli çünkü bir taraftan deprem bölgesinin yaratmış olduğu psikolojiden kurtulmak için de aynı zamanda eğitime ihtiyaç olduğunu biliyoruz. Yani amaçsız bir şekilde günü yaşamak yerine öğrencilerin bir motivasyon çerçevesinde, sınav hedefleri çerçevesinde ya da sınıfta başarılı olma çerçevesinde hayatlarını devam ettirmesi oldukça önemli. Şimdi bu ikinci dönem derslerinden muaf olma durumu öğrencilerin psikolojisini nasıl etkiler, nasıl hareket etmek gerekiyor?
ikinci dönemin konularının muaf olması deprem bölgesindeki öğrenciler için çok çok önemliydi. Çünkü onlar ikinci dönemin konularını kendi bulundukları ortam içerisinde takip etmesi mümkün değildi.
Evet.
Bakanlığımızın attığı bu karar çok doğru bir karardır.
Hı hı hı.
Hem L G S hem Y K S sınavları tamamen bir e, sıralama sınavıdır.
Evet.
Yani bu sınavda birinci dönemden soru çıkmadı, ikinci dönemden soru çıkmadı. Bu sıralamayı çok fazla değiştirmez. Ama bazı öğrenciler var ki bu <clears throat> çalışmayı eğer e, belli bir düzen içerisinde yapamazsa, bu özellikle Mart'tan sonraki zamanı değerlendiremezse, <clears throat> affedersiniz, ikinci dönem konularını eğer e, görmeden birinci dönem konularını tekrar edemezse gerçek sınava hazırlanamaz. Ancak ikinci dönem konuları çok önemlidir.
Evet.
Özellikle on ikinci sınıfın.
on ikinci sınıfın ikinci dönemde görülen konular üniversite okumanın altyapısıdır.
Hı hı, evet.
sekizinci sınıfın ikinci dönem konuları e, lisenin altyapısıdır. Okulları sağlam olan, yani deprem bölgesi dışındaki okullarda ve o bölgede okulları sağlam okullarda hem ikinci dönem konuları anlatılmalı ama e, sınava hazırlık süreci de e, yapılmalı, tekrar yapılmalı, tekrar çalışması yapılmalı. Biz deprem bölgesindeki öğrencilerimize e, sınava hazırlık çalışması yapıyoruz ama zaman zaman hem psikolojik destek vereceğiz hem de e, şunu yapacağız, ikinci dönem konulardan zaman zaman anlatacağız. Bu çocuklar okula gidemediği için.
Hı hı, hı.
Bizim burada ne yapmamız gerekiyor? Bir çocuğun eğitim görebilmesi için bir çadır, çadırın içerisinde okullardaki sıralar konulabilir. Bir projeksiyon, bir tane laptop, bir de internet gerekiyor.
Evet.
Eğer bunlar olursa, bu biz nasıl ki dijital sistemde o çadıra eğitimi götürebildik, bu E B A'daki eğitimle takip edebilir.
Hı hı.
Oradaki öğretmen E B A'daki eğitimi çocuklarla birlikte yapabilir. Dolayısıyla şu anda deprem sonrası halkımızın yapacağı e, önemli bir iş vardı. O bölgede çadır, e, çadırların bulunduğu bir yerlerde bir eğitim çadırı kurulmalı. Bu eğitim çadırına bir, bir laptop, bir tane projeksiyon, perde ve internet. Bu kadar.
Hı hı.
Bu kadar bilgiyle orada e, yirmi otuz öğrenciye hizmet verilebilir.
Peki.
Hatta dijital sistem o kadar güzel bir sistem ki eğer biz bir çadırda yaptığımız eğitimi yirmi çadırda olsa yirmi çadırda aynı eğitim verebiliriz. Bakanlık da aynı şekilde çadırdaki eğitimleri yapabilir. E B A da yapabilir.
Evet.
Yapabildiğimize göre E B A da yapabilir. Dolayısıyla bu konuda çocuklarımızın kesinlikle yanında olacağız. Bu çok çok önemli.
Peki, peki.
Özellikle sekizinci sınıf çocuklarımız çok küçük. on ikinci sınıf öğrencisi kendisini toparlayabiliyor. Ama sekizinci sınıf öğrencisi çok büyük bir darbe gördü. Bu darbe içerisinde anlatılan bilgileri sağlam bir şekilde sınava yansıtabilir.
Hı hı.
Ben öğretmenlerimize şunu söylüyorum. Bizim prensibimiz en az bir fazla çocuğa net yaptırmak. Maksimum tam yaptırmak ama bir çocuğa eğer bir neti artırabilirseniz bunun e, kıymeti çok fazladır. Ona göre derslerinizi yapmanızı önerdim.
Peki.
Öğretmenlerim de başladı. Dersleri yapıyoruz.
Peki. Sayın Hocam çok teşekkürler değerli katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Uğur Okulları Genel Müdür Yardımcısı Adil Kurt canlı yayında konuğumuzdu. İkinci dönemde yaşanan deprem sonrasında birçok noktada depremin yaşandığı illerde, okullarda eğitim hala başlamadı. yirmi yedi Mart Pazartesi günü itibariyle aşamalı geçiş süreci olduğunu belirtelim. Bu süreçte nelere dikkat etmek gerekiyor? Uğur Okulları Genel Müdür Yardımcısı Adil Kurt'la konuştuk. Gündemin diğer başlıklarıyla